Kanka yeni parfüm aldım, çok güzel kokuyor. Kok bir.
Ne yapayım?
Kok bir kok. Bir kok. Kok bir kok. Bir kok.
Kok ne lan? Oh.
Oh. Vay ne kadar büyük. Bir kere elime alabilir miyim?
Of Allah'cağız, nasıl insan bunlar ya?
Tabii ki alabilirsin. Buyur.
Vay abicim ne kadar büyükmüş. Bir düşünsene şunu ağzıma alsam ne olur?
Allah sizin belanızı versin.
Oo Cengiz Bey, bugün erkencisiniz bakıyorum.
Evet aynen bey oğlum, hadi devam edeyim. Ne yapıyorsun lan?
Anana sor.
Ne diyorsun lan?
Validen de senin gibi göt veriyor.
Oğlum ne konuşuyorsun lan?
Çok güzel şarkı abi.
Lan öldürdüm lan seni.
Ananı sikeyim.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Oo merhaba kardeşim, nereden geliyorsun?
Ya özür dilerim, ellerim ıslak ya.
Aman.
Dur oturayım bir böyle. Kardeşim ellerimi nereye sileyim ya? Dur üstüne ben sileyim.
Amına kodum. Havlu şurada.
Oğlum havlu demedi ki. Amına kodum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Amına kodumunu göt verin. Sen gibi bak yapıyorsunuz. Nerede havlu? Hadi göster. Nerede ha? Şuradamış. Özür dilerim.
Amına kodum sen abini mi vuruyorsun?
<laughs>
Görürsün artık rüyanda. Geldim yer Saşevo, yani Petko Karavelovo. Gaza basıyorlar kenara kadar. Gaza basıyorlar bizim çocuklar. Gaz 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 da video. Aklıma problem.